Evet arkadaşlar, bu tür şey yapıyoruz. Tavana şey giriyor.
Kayıda başladın mı?
Başladım.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Tavanları çek. Çok pis.
Bakın çok pis, çok pis.
Doğalgaz buhar yaptı.
Doğalgaz buhar yaptı.
Sonuç göster.
Bakın şuraya.
Biraz yaptık.
Biraz yaptı.
Güzel de oldu.
Sen çok güzel oldu. Şuraya çok güzel bak.
Yavaş yavaş ama hareket ettiriyorum.
Şuraya. Bakın şuraya. Şuraya bakın.
Köpüğü
Şuraya köpük yapıyoruz.
silikon mastik yardımıyla yapıştıracağız.
Şeytan yapıyoruz.
Zemin alçı var.
Zemin alçı var.
Biz bunu kalekimle de denemiştik.
Kalekim var.
Boyayı kazımadığımız için kalekimle boyayla beraber güçlü kalıcı bir şey istiyorsanız kalekimle de yapabilirsiniz.
Taşımadık. Ondan Güçlü doğalgazda şey yaptı.
Çift taraflı bantla da yapabilirsiniz.
Evet. Yapıyoruz.
Bu şekilde
Ne yapıyoruz? Bak.
Uygulayabilirsiniz.
Bu şekilde yapabilirsiniz.
Silikonu gel göster.
Silikon burada.
Mastikle beraber.
Evet.
Şöyle çekelim. İstediğiniz miktarda. Tamam, Muhammed abine götür.
Evet. Buyur.
Aç telefonu aç. Açmaya bas.
Burada var şey.
Muhammed abine götür. Evet, ona basacak.
Şöyle burada silikonumuz bakın.
Bas git götür. Ha, Muhammed abini açsın.
Olmuş. Şöyle yapıyoruz. Bakın. Güzel.
Hop.
Şuraya hep şey.
Düştü. Şimdi
Şimdi öyle yap. Şuraya.
Bu şekilde devam edeceğiz.
Öyle yapıyor. Bu şekilde yapacağız.
Silmekten kurtulacağız.
Buradan sonra şuraya, şöyle
Sen de ısıya da fark eder mi ha? Sıcaklığı da herhalde ince ama 1-2 derece geç verir, sonra verir. Bir faydası olur.
Olur.
Olmadığı için harika.
Harika. Süper ya.
Bu şekilde uygulayabilirsiniz. İsterseniz çift taraflı bantla da yapın. Zemininizi temizledikten sonra kalekimle de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Güzel sonuç verecektir. Daha önce yaptığım yeri de şöyle göstereyim sizlere. Onun altı da aynı şekil doğalgaza geçtikten sonra Buralara köşe ekleyeceğiz. Köşe ekledik mi bu siyahlıklar da görünmeyecektir. Bu köpük olmasaydı siz söyleyin. Şöyle siyahlık az önce gördüğünüz gibi olacaktı. Evet, görüyorsunuz. Uyguladığımız alan bembeyaz harika oluyor. Size de tavsiye ederim. Kendiniz de yapabilirsiniz. Fazla ustalık isteyen bir şey değil sonuçta. Herkese şimdiden kolay gelsin.